Arkadaşlar herkese merhaba. Adem abi sana da söylüyorum. 2.5 motorlarda böyle gergi kütükleri çıkıyor bunlarda. Bunlar sıkışıyor ya da kayışı iyi güzel gerdirmediği için. Bunlar da zaten sorun oluyor bazen. Biz bunlara Gates firmasına yazmıştık daha önceden. Buna böyle bir şey yapması için. Kendileri firmanın yapmış olduğunu gösteriyorum. Bunu yaptılar bize. Artık 2.5'lerde de ve 2.4'lerde de bu gergi kütüğü montajlarımız başlamıştır. Dikkat ederseniz. Bakınız. Dikkat ettiniz mi? Tamam.
Usta bu şekilde yaptığını söylüyor. Siz de kendi ustanıza danışarak yapabilirsiniz eğer olursa. Ben 2.4 motora 2.5'un gergisini takarak orijinal gergisini o şekilde sorunu halletmiştim ve ondan sonra hiç kayış sesi almamıştım. Aradan 10 yıl geçmesine rağmen, bilginiz olsun arkadaşlar.